Bursa TV ekranlarında Mahalleler Konuşuyor programı ile karşınızdayız. Bugün Mollafenari Mahallesi muhtarı Orhan Çile ile birlikte Mollafenari Mahallesi'ni konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz Orhan Bey.
Teşekkür ediyorum Ali Bey, sağ olun. Bizleri Bursa TV olarak burada ağırladığınız için, konuk ettiğiniz için biz teşekkür ediyoruz.
Bursa'nın tarihi mahallelerinden birinin temsilcisi olarak programımıza katılıyorsunuz muhtarım. Öncelikle biraz kendinizden bahsedin, sonra mahalleye geçeriz.
Tabii Orhan Çile ben. 1978 Bursa Keles Dedeler Köyü'nde dünyaya geldim. 93 yılından beri mahallemdeyim, Bursa'dayım. Evli ve iki çocuk babasıyım.
Peki muhtarım, biraz da mahalleden bahsedelim. Bu Mollafenari Mahallesi Bursa'nın neresinde, nasıl bir mahalle muhtarım?
Tabii Bursa Mollafenari Mahallesi Uludağ'ın eteğinde kalan bir bölge. Bursa'nın güneyi kayalık zemin.
Kayalık zemin yani.
Bursa'nın güneyinde Ulu Cami'nin üst bölgesinde Pınarbaşı Mezarlığı'ndan yukarıya doğru dediğimiz zaman Mollafenari Mahallesi kendini gösteriyor zaten.
Siz kuş bakışı mı seyrediyorsunuz Bursa'yı?
Evet, hatta bir bölgemizin adı da Kuştepe diye geçiyor.
Kuştepe diye geçiyor.
Mahalle içerisinde.
Niye Kuştepe diye geçiyor? Kuşlar mı konuyormuş oraya yüksek olduğu için mi? Neden?
Yani şöyle bir kuş bakışı denilir ya.
Evet.
Yukarıdan şehri biz o kuş bakışı gördüğümüz için tabii muazzam.
Nasıl, güzel gözüküyor mu Bursa? Muazzam.
Hele hava temiz olduğu zaman daha muazzam.
Peki bu Molla Fenari ismi nereden geliyor mahalle?
Mollafenari ismi nereden geliyor?
Bir tasavvuf büyüğü mü? Kimdir yani?
Evet, 1924'lü yıllardan bu yana. Öncesinde biraz nüfus azlığından dolayı Alaşar Mahallesi'ne bağlanıyorlar. Üç Kuzlar vesaire.
Evet.
Yine Şeyh Fenari diye geçiyor öncesinde. Cumhuriyet'ten sonra işte 1950 yılından sonra tekrar Mollafenari olarak devam ediyor.
Mollafenari olarak devam ediyor.
Evet, devam ediyor.
Nüfusunuz ne muhtarım?
Yani nüfusumuz şöyle, güncel rakamların dışında tabii kayıtlı olmayanlarla beraber bir 15 bin gibi rahat söyleyebiliriz.
15 bin gibi nüfusunuz var.
Evet.
Peki seçmen sayısı ne kadardı son seçimlerde?
Seçmen sayısı biz 5800 küsür diye biliyorduk. Evet, seçmen sayımız da o şekildeydi.
5800. Peki sizin mahallenin mimari yapısı nasıl? Daha çok müstakil evler mi var, apartman mı var? Ne tür yapılar var sizin orada?
Tabii daha çok müstakil evler bizim zamanında gelmişler, yerleşmişler. Çünkü çok yüksek yapılar yapmaya hani uygun olmadığı için, düz bir alan olmadığı için. Bir de eski mimari evler de hani bitişik nizam böyle tek katlı evler.
Peki tarihi belgesi olan evleriniz var mı mahallenizde?
Dolayısıyla böyle var. Tescilli binalarımız evet, kısmen de olsa evet var.
Tescilli binalarınız var.
Peki seçildikten sonra neler yaptınız mahalle için? En önemlisi de neden muhtar oldum?
Seçildikten sonra ya ben de her daim böyle halka hizmet bir anlayışı var. Dedik ki bir şeyler yapalım.
Evet.
Yani içindeyiz zaten, koşturuyoruz. Bu vesileyle yaktık meşaleyi. Çok şükür.
Olimpiyat meşalesi gibi yaktın meşaleyi diyorsun ya.
Evet, yaktık meşaleyi. Dedik yürüyelim yolumuzda. Geldik. Bu 31 Mart seçimlerinden sonra halkın huzuruna çıktık. Halkımız da sağ olsun bizleri tercih ettiler.
Peki ne yaptın seçildikten sonra? Çok uzun zaman geçmemesine rağmen.
Tabii öncelikli planlarımız vardı seçimden önce de. Bununla beraber dedik ki
Yapmadan önce ne vaat ettin seçilirken? Mahalleliye ne vaat ettin?
daha çok teknik çalışacağız. Yani bir şeyler hemen olsun bitsin muhakkak olmuyor. Bunun mühendisliği var, mimarisi var, şehir planlamacısı var. Ha deyince olmuyor. Biz dedik bunları teknik olarak çalışalım. Yani yaşadığımız sıkıntıları zaten dediğimiz gibi masaya koyduk. Nedir bizim sıkıntımız bu? Ama bir sıkıntıyı çözmeden de bir diğerine geçmek istemedik. Çünkü karışık bir hal alırdı.
Evet.
Sırasıyla dedik devam edelim. Bunun için de ne yaptık? İlk önce aydınlatmalardan başladım ben. Mahallemizdeki aydınlatma sorununu sıfıra indirdik. Dedik bir önümüzü görelim, bir mahallemizi görelim. Bunun akabinde dedik ki mahalleyi dıştan bir fethedelim. İçten değil de dıştan.
Dıştan nasıl fethediliyor mahalle muhtarı?
Şöyle kenarda kalmış sokaklarımız vardı bizim.
Evet.
İşte ağaç dalları otlanmış, işte ne bileyim zarar görmüş, yapılmayı beklemiş ya da orada unutulmuş. O sokaklarımızın çalışmalarını yaptık. Şu ana kadar 5-6 sokağımızda bunun çalışmaları yapıldı, tamamlandı. Eski ihtişamına kavuştu, güzel, yürünebilir bir hale geldi. Dediğim gibi mahallemizdeki yaşlı nüfusumuzu, değerli büyüklerimizi de dedik göz ardı etmeyelim. Bunların hayatlarını kolaylaştırmak için biz bir şeyler yapalım. Bununla ilgili de bizim oralar coğrafi konumundan dolayı yatay ve dikey bölge olduğu için çoğu sokağımıza araç girmiyor, merdivenler var. Bu sebeple de tutunma trabzanları dedik. Uygun olan noktalara koyalım. Değerli büyüklerimiz çıkarken tutunsunlar, inerken keza aynı şekilde. Tabii bazı yerlerde yüksek noktalar var. Buralarda şey yapalım istedik. Çocuklarımız düşmesin. Yine değerli büyüklerimiz hani yürürken olur, bir sendeleme olur falan, tutunarak devam etsinler diye. Bu şekilde bir çalışmaya başladık. Bunun dışında öncelik olarak yine demiştik bir takım yerlerde ızgaralarımız bizim dolarsa sıkıntı yaşarız diye. Onları da BUSKİ'mize müracaatımızı yaptık ve temizliği yapıldı. Bu şekilde başladık. Tabii ilk 6 aylık süreç içerisine giren farklı çalışmalarımız da var. Bununla beraber yol kenarlarındaki ağaçlarımızı biz budadık.
Çünkü kamu araçlarımızda
Budadık derken sen mi budadın yoksa belediyenin ilgili kurumuna söyledin onlar mı budadı? Şimdi budadık dediğim zaman sen bunu budamışsın anlamı çıkar yani.
yok. Şimdi şöyle bal tutan parmağını yalar derler ya.
Evet.
Ben de ekiplerle beraber orada oluyorum. Çünkü herhangi bir sıkıntı yaşamasınlar. İşte trafik sıkışıklığında araçları bekletiyorum, bir taraf salıyoruz. Tabii ekiplerimizin de güvenlik önlemlerini aldığını söyleyelim.
Tamam.
Sahada olduğum için, onlarla beraber olduğum için beraber diyorum. Yani bu belediye, muhtarlık, tabii ki belediyemiz bu diyor. Biz ne yaptık? Bu ağaçlarımızı budattırdık, öyle diyelim o zaman. Güzel bir görüntü çıktı ortaya. Büyük evden eve taşıma araçları geliyor, değiyordu. Kamu araçlarımız vardı büyük. Onların aynaları şey yapıyor vesaire falan. Şimdi nezih bir hale geldi. Çok güzel oldu.
Başka yapmadın mı bir şey muhtarım? Bu kadar mı hepsi? Kısa zamanda var mı başka? Ya, şu anda yaptığın yarım kalanlar oldu mu? Var mı?
Devam eden çalışmalarımız var.
Var.
Var tabii ki. Bununla beraber de şöyle diyeyim. 7/24 genelde mümkün olan her noktada belediye ekibimizin olsun, BUSKİ'mizin olsun, enerji dağıtım şirketi olsun. Biz orada olmaya özen gösteriyoruz. Arızanın, sorunun bir an önce yapılması ve giderilmesi adına. Halkla iç içeyiz her daim. Mahallemi çok iyi bilen bir muhtar, bu arada onu da söyleyeyim. Her sokağını ezbere bilirim. İsmiyle, merdiveniyle, işte konumuyla. Bir yerde bir sorun olduğunda da sorunun olduğu yeri otomatik olarak da tespit edebiliyorum.
Şimdi mahallende trafik ve otopark sorunun var mı? Çünkü bu bir bakıma Bursa'da mahallelerin artık kronik sorunu gibi bir şey. Yani neredeyse her yayına katılan muhtarımız benzer şikayetlerden bahsediyor.
Tabii ki muhakkak var. Yol her zaman için, her mahalle için, her ilçe için ve
Bunun için girişimlerin oldu mu?
tabii ki var. Şöyle, benim mahallemde 4 cadde var.
4 cadde var.
Birini ortak olarak kullanıyoruz. İvazpaşa, Pınarbaşı ve Alacarka Mahallesi'nin Aptal Murat bölgesine hitap ediyor. Seydi Nasır Caddesi. Onun haricinde Fenari Caddem var, Derman Caddem var ve Kestanelik Caddem var. Buralarda ben belli bir saatlerde çalışmalar da yaptım. Trafik sorunlarını çözmeye yönelik hangi saatlerde neresi sıkışıyor gibi gerekli dediğim gibi istatistiklerimi yaptım. Seydi Nasır Caddesi üzerinde biz çok sıkışıyoruz. İvazpaşa Caddesi'ni mütakiben Seydi Nasır Caddesi başlangıcından yukarıya doğru çok sıkışıyoruz. Bununla ilgili de bir tek yön kavramımız vardı. Derman Caddesi üzerinden akabinde Eren Sokak, Mutlu Sokak Dağ sokaktan döndürelim diye. Burayla ilgili de bir talebimiz oldu. Şu an Osman Gazi Belediye'miz tarafından çalışması yapılıyor. Seydi Nasır Caddesi üzerinde de Büyükşehirimizin kendine ait bir alanı var. Yine bir boş alanla yine bir yapı var. Yapının da bir kısmı kamulaştırılmış. Bu alanı da otopark olarak mahallemize kazandırmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili de müracaatımı yaptım. Dilekçemi verdim. Akabinde diğer ortak sorunumuz olduğu için Seydi Nasır Caddesi, diğer muhtarlarımızın da taleplerini aldım. Ve akabinde imzalarını alarak ikinci bir dilekçeyi daha vermiş olduk.
Peki altyapı ne durumda mahallende?
Altyapı aslında çok da sıkıntı yok. Genelde altyapımız evet.
Yani yağmurlarda filan sıkıntı yaşıyor musunuz?
Ya tabii yani bugün
Yani sel, heyelan tehlikesi var mı özellikle mahallende?
şimdi şöyle heyelan daha çok kayma ile ilgili öyle bir sıkıntımız yok. Sel her yerde olduğu gibi bizim orada da var. İki noktada özellikle biz bunu gördük. İki nokta ile ilgili de BUSKİ'mizin bilgisi var. Bununla ilgili de çalışmalar yapacaklar.
Yani BUSKİ olumlu baktı olaya.
Tabii ıslah edilmesi konusunda çalışma var.
Mahalleli için meslek kursun var mı? Özellikle bayanlar için pozitif ayrımcılık olarak baktığımız zaman onların ekonomiye katkıda bulunması, katılım sağlaması, aile bütçelerine katılım sağlaması için özellikle bayanlara yönelik meslek kursların var mı muhtarım?
Maalesef bizim orası biraz kenarda, kıyıda kaldığı için midir ya da şimdiye kadar böyle bir
Veya talebi var mı mahallenin muhtarım?
var. Bir kardeşimiz bununla ilgili bir talepte bulundu. İnşallah en kısa zamanda onu da bir çözüme diyoruz, kavuşturalım.
Uygun bina var mı mahallenizde? Yani diyelim ki gittiniz Büyükşehir'e veya Osman Gazi'ye kursu açacağım dedi.
Evet.
Nereye açacak? Yani sonuçta yani çadırda eğitim görecek halleri yok.
Yer olmaz.
Ne olacak?
Evet, yer.
Başka bir mahalledeki kursa mı yazdırtmayı düşünüyorum? Bu konudaki düşüncen nedir muhtarım?
Şimdi tabii ki farklı bize yakın mahallelerde bu çalışmalar var ama yetersiz kalacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bir kişiye iki kişiye hitap edip de noktalanmamalı. Genele hitap etmeli, amacı da bu olmalı. Bu sebeple bizim okulumuzun yanında hemen bitişinde yine okul sınırları içerisinde bir alanımız var. Daha önce sağlık ocağı olarak görev verdi. Daha sonra anaokulu olarak devam etti. Şimdi anaokulumuzda mevcut okul binasına alındığı için burası boş olarak duruyor. Ben burayı bu yönde de değerlendirmeyi düşünüyorum.
Yani diyorsunuz ki burada ben meslek kursu düzenleyeceğim yani.
Tabii ki, tabii ki. Yani
Peki çalışan annelerin kreş sorunu var mı mahallende?
Var. Şu an daha önce ana kucağı olarak devam ediyordu. Bursa Yuvam olarak işte isim güncellemesi, evet.
Bursa Büyükşehir'in hizmeti galiba.
Evet, orası var.
Mahallenizde var mı o?
Tabii o bir noktada, üst bir noktada olduğu için yetersiz.
Yeterli mi daha doğrusu mahalle?
Yok, şöyle yetersiz aslında, ortak bir noktada da olursa bizim İvaz Paşa ile dediğim gibi.
Görüştünüz mü başkanla konuyu?
Şimdi şöyle, her şey çok daha yeni. Çok daha yeni. Bununla ilgili de olumsuz düşüncelerim ben olacağını düşünmüyorum. Ama tabii bununla ilgili şey de var. Yer tespitleri de çok önemli. Yapılması gerekiyor. Mevcut olan şu anki Bursa Yuvam'ın devam etmesi, sonrasında da ikinci bir alan için yer tespiti ve devamının yapılması daha uygun olacaktır.
Şimdi gençlere dönersek, gençlerin spor yapabilmeleri için yeterli alanlar veya çocukların oyun oynayabilmeleri için oyun parkları var mı bu mahallende muhtarım?
Evet.
Her şey yok demesen de bari bu da vardı muhtarım.
Şimdi az önce sordunuz ama bu defa ben yakalandım. Söz verdiğim noktadan yakalandım. Tabii ben hep şöyle derim. Çocuklarımız eğitimle büyürken,
Geleceğin büyükleri sonuçta bunlar yani.
evet, oyunla da büyümesi gerekiyor. Dolayısıyla mahallemizde var, parkımız var. Ama çok geniş bir alana yayıldığından dolayı işte bu yatay ve dikey, yani zorluktan bahsediyoruz ya. Kestanelik bölgesinde de bir park sözü verdim. İnşallah bunun da altında kalmayız.
Girişimde bulundu mu? Sözü verdin, söz vermek kolay da muhtarım, girişimde bulundu mu bunun için? Yoksa daha sırasını mı gelmedi?
Şöyle sırasını bekliyorum. Şöyle dediğim gibi kademe kademe mevcut parklarımızın sıkıntılarını önce bir gözlemledik. Ne eksiklerimiz var?
Tamam.
Bunların taleplerini yaptık. Sağ olsun Osman Gazi Belediye'miz, park bahçelerimiz bununla ilgili de hemen ivedi olarak çalışmalarını yapıyorlar. O bölgede de dediğim gibi bir çocuk oyun alanı kazandırırsak çocuklarımız daha mutlu olacaktır. Aileler de keza öyle mutlu olacaktır. Çünkü bir diğer parka gitmek için çok uzun mesafe yürümek zorunda kalıyorlar. Spor alanlarına gelirsek mahallede öyle bir sosyal aktivite alanımız yok.
Ne yapacak gençler muhtarım?
Evet, gençleri sporun çatısı altında toplamamız gerekiyor. Kesinlikle bu olmazsa olmazlardan biri, onların bir aktivite alanı olsun diye. Bununla ilgili de süreç nasıl ilerler bilmiyorum ama Ayazma Parkı dediğimiz bir alan var bizim. Ben orada şöyle küçük diyelim ya da portatif diyelim bir halı saha, işte yanında yine böyle bir farklı sosyal işte masa tenisi olur vesaire olur, çay bahçesi beraberinde.
Sen hem spor alanı hem sosyal donatı alanları da istiyorsun muhtarım.
Yani orası olursa bir de şimdi bize sınır Maksen mahallemiz de var. Bunu mevcut muhtarlarımızla da istişare tabii ki edeceğiz. Bu çok önemli. Birliktelik çok önemli.
İstişare çok önemli. Bu alanda bu şekilde diyoruz ki kazandırabilirsek çok çok güzel olur. Yani orası da bir değerlendirilmiş olur.
Mahallende okul sorunun var mı?
Mahallemdeki okul sorunu aslında şöyle, bizde yeterli ama şöyle birçok noktadan mesela şöyle diyelim, Seyyid Nasır Caddesi mütakiben Kestanelik Caddesi'ne giriş noktasından, işte Kestanelik Cami bölgesinden gelen çocuklarımız olumsuz hava muhalefetlerinde çok zorlanıyor.
Yani okul sayısı yeterli mi?
Yani ani bastıran bir yağmurda, karda, okullar tatil edilmediği sürece bayağı bir zorlanıyorlar. Bilmiyorum yani öyle bir ek derslik, ekstradan bir şeyler ne yapılabilir, yapılır mı? Bununla ilgili de dediğimiz gibi görüşmelerimiz inşallah olacak.
Şimdi muhtarım, mahallende ulaşım sorunu var mı? Mesela mahallenden Bursa Şehir Hastanesi'ne direkt ulaşım var mı muhtarım?
Atatürk Caddesi'ni mütakiben var. Yine
Kolay mı Atatürk Caddesi'ne mahalleden inmek? Yani yaşlı insanlar için de söylüyorum bunu, hastası olanlar için de.
evet.
Yani sırf kendin genç, sağlıklı olarak düşünmeden cevapla muhtarım.
O zaman ben bir sır daha vereyim. Ben kendi kafamda bunu planlamıştım. Bursa'yı da ben genel olarak ezbere biliyorum. Caddelerini, sokaklarını geçmişte yapmış olduğum işlerden dolayı planlama yapıyorum. Tabii ki benim planlarım kendimce kalan planlar. Bizim İvazpaşa hattından, Maksem hattından, İvazpaşa, Pınarbaşı, Alacaarkı o taraftan bir araç yine muhtarlarımızla beraber bir dilekçe verelim.
Borubaş'tan bir araç istiyorsunuz şehir hastanesine.
Evet, şehir hastanesinde. Bu çünkü benim için önem arz ediyor. Yani bir ihtiyaç haline gelmiş olarak görünüyor. Bir de dediğim gibi mesela bizim Fenari Caddesi, Molla Fenari Camii bölgesindeki vatandaşımız ulaşımda sıkıntı yaşıyor. Şöyle yaşlı nüfusumuz var burada.
Yani şey olarak düşünmeyin bunu. İlle şehir hastanesi, Şevket Yılmaz Devlet Hastanesi olarak da düşünebiliriz yani ulaşım. Yani hasta olanlar için mesela ağır hastalar için buralara kolay ulaşım var mı yani mahallenizde?
Tabii mesela şöyle yine şey var. İvazpaşa, bizim Pınarbaşı İvazpaşa Caddesi'nin altından geçen otobüslerimiz var.
Otobüsler gidiyor yani.
Bunlarla da aktarmalı da olsa ulaşım var. Hani o kadar da ulaşımda sıkıntılı değiliz.
Sıkıntınız yok.
Ama şu an dediğimiz gibi mesela şehir hastanesine belki Yıldırım bölgesini de kapsayabilir. Harman yeri dediğimiz otobüslerin döndüğü bir yer var.
Evet.
O bölgeden dedik hani başlayabilir. Akabinde bizim o taraftan Muradiye tarafından ulaşım olursa şehir hastanesine direkt bir otobüs. Bunun tabii talebinde bulunacağız. Onu Burlaş Genel Müdürümüz, değerli yöneticilerimiz değerlendirecektir.
Ya görüştüğünüz zaman ben sıcak bakacaklarını düşünüyorum. Sonuçta insandan önemli de hiçbir şey yok bu yeryüzünde yani.
Tabii tabii yani bizim kendi çalışmalarımız da öyle mahallede. İnsan ve yaşam odaklı. Yani orada bir insan varsa, bir yaşam varsa buna odaklanarak insan hayatını kolaylaştırmak adına yapılacak çalışmalar toplumu feraha kavuşturacaktır.
Peki mahallende pazarın var mı? Açık pazarın veya kapalı pazarın veya buna ihtiyacı var mı daha doğrusu mahallenin? Var mı derken mahallende böyle bir talep var mı? Sen böyle bir eksiklik görüyor musun?
Var. Talebimiz var. Bu
Neden talebiniz var muhtarım? Yani yan mahalledeki pazarlar uzak mı oluyor? Yaşlı insanlar gidip gelemiyorlar mı? Ne oluyor yani? Neden talebiniz var? Böyle biraz açık konuşursak en azından insanlar daha iyi anlarlar sorunu.
tabii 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 tabii. Tabii toplumun ihtiyaçlarına fayda veren yerler, pazar yerleri toplumun ihtiyaçlarını karşılayan yerler. Dolayısıyla açık konuşmakta fayda var. Bizim Temenyeri Parkı dediğimiz yerde salı pazarımız var.
Hı.
Genelde vatandaşımız çoğu oraya iner. Oradan bizim yine
Mesela vatandaş izliyor. Ne kadarlık bir yürüme mesafesinde burası tahminen? Yani mesela çıktığı zaman 15 dakikada varabiliyor mu? 20 dakikada varabiliyor mu?
ya varır ama pazardan bir alışveriş yaptığın zaman yarım kilo işte bir kiloyla çıkmıyorsun. Yani
Yukarı sizin mahalle bir de yukarıda, hani inişi kolay, çıkışı daha mı zor mahalleye yani?
tabii şey var, ulaşım aracına postaneden yukarıya doğru çıkan cadde, Marsem Caddesi diye yukarıya doğru devam eden minibüse biniyor ama 200 metre kadar bir örnek verirsek mesela ben 3 kilo patates aldım, 2 kilo soğan, çünkü bunlar evlerin doğal ihtiyacı.
Pazara inmek var mı? Tamam. Tamam.
Yani
Ama tabii şimdi şu da var, araç var da araç da bedavaya çıkmıyor yani sonuçta araca da bir ücret vermek zorunda bu insanlar yani.
tabii ücret ya bizim normal mevcut pazar yeri alanımıza gelse de bunu verecek. Hani bunu açık konuşalım. Ama çünkü şey var, oradan da yine yukarıya yürümek zorunda.
Aa niye? Yukarıya yürümek zorunda.
Yani pazara, evet, evet pazar alanı çünkü şey, tabii tabii.
Lojistik durum böyle yani. Yüksekte kaldığı için evler mecbur aşağı iniyorlar değil mi?
Aynen o yatay ve dikey bölge dediğimden dolayı evet, düz ayak değil.
Evet.
Bu sebeple dediğim gibi o noktaya kadar 200 metre yürümek zorunda kalıyorsun. Şimdi girdik, dediğim gibi 3 kilo patates aldım, 2 kilo soğan aldım, bir şeyler aldım. Birçok hastamızın da bunları taşımaması gerekiyor. Bu defa da ne oluyor? Zorlanıyor. İşte en azından pazardan çıktığı an işte bizim normalde İvazpaşa meydanımızdan yukarıya devam eden araçlarımıza rahat bir şekilde ulaşacak ve
Peki sen kapalı pazar alanı mı istiyorsun?
tabii ki kapalı pazar alanları artık daha elverişli.
Neden? Yani aynı zamanda mahallenin işte kınaymış, nişanmış, düğünmüş, sünnetmiş böyle aktiviteleri gerçekleştirmesi için mi?
Şimdi
Yoksa sadece yağmurdan, çamurdan korunmak için mi? Yani mantığı ne kapalı pazar istemenin senin?
ya görüyoruz çoğu pazar alanlarında çadırlar uçuşuyordu. Pazarcı esnafımız tabii bu farklı yerlerde de oluyor.
Ya sizin bir de yukarısı esiyor diyorsun yani.
Bunu gördük örneklerini.
Pazar alanı açık olduğu zaman artık günümüzde hava iklimleri falan değişti. Olumsuz ani bir yağmur baskınında vatandaş orada ıslanacak. Yani başını sokacak bir yer bulamayacak. Pazarcı esnafımız zorlanacak. Birçok yerde pazar alanlarının artık üzerleri kapalı. Bizim halihazırda pazar alanı şu an aktif değil. Biz burayı önce aktif hale getirmeyi düşünüyoruz ama aktif hale getirmeden önce de planlamayı tam yaparak buranın üzerinin kapanmasıyla ilgili. Yani üzerinin kapanmasını tesis etmek.
Peki gündeme getirdin mi bunu? Başkanların haberi var mı? Osman Gazi veya Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'na söyledin mi bunu?
Yok. Pazarcılar Odası Başkanımızla bir konuyu bir gündeme aldım ben.
O nasıl sıcak baktı mı?
Yani ilgileneceklerini söylediler. Bununla ilgili bir çalışma yapıp belediyemize de bilgisini aktaracağız.
İlgilenecek misin?
Bakalım hayırlısı inşallah.
Yapılaşma nasıl sizin orada? Yani senin depreme dayanıklı yapı stoğu var mı sizin orada? Tamam, sizin zemin çok sağlam ama binalar ne durumda? Çünkü Bursa bildiğin gibi bir deprem kuşağında. Yani ve hep büyük Marmara depremi hep konuşuluyor. Yani Allah korusun öyle bir şey olursa sizin oradaki binaların durumu nedir ve sizin orada kentsel dönüşüme ihtiyaç var mı?
Şimdi şöyle bununla ilgili
Yani zeminin sağlam olması her şeyi çözüyor mu? Binalar sağlam mı daha doğrusu?
ya tabii birçok alanda şey var. Eskiden kalma kerpiç evler dediğimiz evler vesaire falan var.
Evet.
Ama günümüze kadar yaşanmış depremlere bakıldığında bir zarar gördüğümüz yok. Şu ana kadar öyle bir olumsuzluk yaşanmamış.
Ama bu yaşamayacağınız anlamına gelmeyebilir. Yine tedbirli olmak gerekir yani.
Tabii tabii muhakkak.
Yani eski binalar varsa özellikle 17 Ağustos depreminden önce yapılmış, bunların en azından bir elden geçmesi, yeniden yapılması gerekmez mi muhtarım?
Muhakkak ama bununla ilgili de belediyelerimizin zaten çalışmaları var.
Bu çalışmaları var.
Belediyelerimiz de bu çalışmaları yapıyorlar. Genel olarak Bursa'da da bir tanı koyacaklardır, bir çalışma yapacaklardır. Ama birçok yerde dediğim gibi bu atıl olan yerlerinde boş olduğunu söyleyebiliriz. Biraz metruk tarzı. Bunlarla ilgili de taleplerimiz oldu. Peyderpey bunların yıkımları yapılacak.
Şimdi muhtarım Bursa'nın eski mahallelerinden birisi.
Evet.
Bursa'yı kuş bakışı görüyorsun. Mahallenden Bursa kim bilir ne kadar güzel gözüküyor. Belki kelimelerle anlatılamaz. Peki mahallende komşuluk ilişkileri ne düzeyde?
Evet.
Yani sen mahallenden Bursa'ya baktığın zaman Bursa'yı çok güzel görüyorsun. Bir yabancı senin mahallene baktığı zaman komşuluk ilişkilerini nasıl görür muhtarım? Mahallende yaşayan biri olarak söyler misin? Ne durumda komşuluk ilişkileri?
Şimdi şöyle, ben de kendim köyde doğup büyüdüğüm için çok Bunun maneviyatını biz fazlasıyla yaşamış insanlarız. Tabii yabancılaşma günden güne devam ediyor mahallede. Yani bu gerek müstakil evlere işte bu fiyatlardan dolayı mıdır? Hani rağbet oluyor. Ya da işte göç veren aileler var. Yani evlenen işte ayrılıyor, daireye gidiyor, farklı bir mahalleye gidiyor. Bununla beraber bir yabancılaşma var. Ama benim kendi sokağımdan bir örnek vereyim. Gayet güzel. O bildiğimiz eski kültür devam ediyor. Birisi oraya geldiği zaman yol gösterilir. Çayınız var mı, suyunuz var mı dediğinde evet var denilebilir. Yani özellikle tekrar içe dönersek komşuluk ilişkilerine gayet de güzel. Ben
Sosyal yardımlaşma var mı?
sosyal yardımlaşma mahalle içerisinde evet kendi içinde var. Kısmen dönüyor. Haricinde yine kaymakamlığımız olsun, belediyemiz olsun farklı bir şekilde çalışmalarını da yapıyorlar. İhtiyacı olan insanlarla ilgili destek olunuyor.
Programın sonuna geldik. Son mesajını alalım muhtarım.
Evet, son mesajımı şöyle vereyim ben. Önümüzde 4,5 yıl var. Mahalleme tekrar teşekkür ediyorum. 7'den 70'e herkese. Rahat olsunlar. Ben 7/24 telefonum açık. 7/24 sahada olan birisiyim. Hafta sonu baba ocağındaydım bu hafta sonu. Onları da getiremiyoruz. Durmuyorlar. Hep elim telefonda. Yani biri ararsa ben nasıl yardımcı olabilirim, nasıl koşturabilirim düşüncesiyle. Bir akşamı cumartesi işte gittik. Akşamı o şekilde geçirdim. Pazar günü bu tarafa hemen Bursa'ya dönmeye baktım. Rahat olsunlar. Allah'ın izniyle 7'den 70'e her kesimi kapsayacak çalışmalar yapacağız. Bununla tek başımıza değil. Biz çünkü muhtarlar olarak arada köprüyüz. Belediye ile halkın arasında bir köprüyüz. Belediyemize biz öncelikli sorunlarımızı dile getirdik. Eksik olmasınlar. Onlar da temin oluyor. Geri kalan süreçte de birçok istekler, talepler hallolacaktır. Rahat olsunlar.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim muhtarım.
Ben teşekkür ediyorum bizleri ağırladığınız için. Sağ olun.
Bir Mahalleler Konuşuyor programının daha sonuna geldik. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Kalbiniz sevdikleriniz için atsın, bizden ayrılmayın.